Bugünkü P K'mızda kastıklarımız iki blue, dört jolisi, dokuz tane de silver gem. Bakalım şansımızı hemen seriden deneyelim. Genelde bunlardan bir şey atmıyor ama yalandan bir kıralım gene. Yani daha bu zamana kadar bundan item alan olmadı ben arkadaşlarımdan. Ben de almadım. Seriden yaktık o yüzden onları. Evet, blue kutu. Hellbreaker ya da Dark Vein çıkarsa güzel item. Onun haricinde item çıkıyor bilmiyorum. Voye de güzel item. Ne attı? Nightingale attı. Fena değil. O da para yapıyor galiba. Rogue çıktı. Nightingale'ini hemen Magic Pack'e koyduk. Onu upgrade ederiz. Şimdi gemlere bakalım. Şansımıza ne çıkacak bir görelim. Rogue Shell. Elixir. Stone Lipter. Unique olup çöp itemlerden bir tanesi kendisi. Onun yerine C H D olabilirdi mesela, aynı sürüm item. Ama olmadı. Shard. Judy Belt attı. Para yapıyordur herhalde, bilmiyorum. Fena değil ya. İdare eder. Şansımıza bakalım son iki gem. Blade Axe. Pardon, daha son üçmüş. Şu an son iki. Bakalım. Shell. Prestin Pack. Yani unique item olarak basılır mı bilmiyorum ama Judy Belt'i koyduk. Bugünlük de bu drop on bir P K'sına başlayacağız. Bakalım oradan gelenleri de videonun devamında ekleriz. dokuz P K'sıydı. Bakalım devamına bakacağız.
Evet, bakalım şimdi şansımıza iki mavi, dokuz tane mor var. Önce morlardan başlayalım. dokuz mordan bir drop alabileceğiz mi? Önce onu bir test edelim. Garp attı am. Garp biraz sıkıntılı bir item. İş yapmaz. Bir de unique diye seviniyor arkadaş. Shell.
Sana geleceğim diyor. Bir televizyon odasına yatalım.
Hazır. Gum. Evet. Garp garp garp. Blade Axe. Ne attı? Sherion. Çok güzel. Sherion para yapıyor. Güzel drop. Deep Scar. Son iki. Bakalım. Bir Sherion, bir Garp aldık. Bir Shell. Rombo. Sıra mavilerde. Bakalım bir de mavilerden H P alabileceğiz mi? Ya da Dark Vein. <laughs> Dol hatta. O da iyi. Fena değil. Ne yapalım? Kırarız en kötü. Iron Impact. Bir Impact attı. Bir Dol, bir Sherion, bir de Garp aldık. Bakalım. Evet arkadaşlar. Gece iki jeresini yaptık. Şansımıza düşen gemler bunlar. üç görev. dört tane toplu kırdık. Hiç gereği yok. Red'den çok nadir item atıyor çünkü. Bunları sildik. Az olandan başlayalım. Silver biraz daha az. Bakalım şansımıza ne düşecek. Şart. Yani buradan gemden alabileceğimiz en güzel şey takı olabilir. Onu da alabilirsek tabii ki. Tam olmak biraz zor tabii. Evet, bir şey atmadı şu an. Mor fragmentlerden bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Mor fragmentlerde biraz daha item olasılığı yüksek. Takı özellikle işte Flame Ring falan. Favori. Bak şu an Flame Ring attı mesela. <laughs> Bence fena değil. Bakalım. İkincisi boş. Üçüncüsü boş.
Helenit attı. Fena değil. Yani iyi. Avaydon olsa daha iyiydi ama yapacak bir şey yok. Drop drop'tur. Kaldı son iki. Mor fragmentlerden biraz daha unique olasılığı daha yüksek arkadaşlar, Silver Gem'e göre. Ama Silver Gem'den düşen takılar daha pahalı işte. Heroes olsun, Sos olsun, Lego olsun. Evet, bir Flame Ring, bir Helenit aldık arkadaşlar. Diğer. Evet, on bir P K'sı bin görevi tamamladık. Blessed Box'ımızı aldık. İlk önce onu kıralım. Ondan garanti unique atıyor zaten. Bakalım ne alacağız. Gerçi garanti değil. Artı üç high class atabiliyor. Blessed Box ne attı? Garfat. <laughs> Çok kötü bir item. Yapacak bir şey yok, şans. Mor fragmentlerden devam ediyoruz. Bakalım şansımıza ne alacağız. Arkadaşlardan F R alanlar var. Emir alan var. Shell. Flame Ring. Güzel. Bir Flame Ring de bize aldık, temiz. Fena değil. bir buçuk iki G B'si var. Evet, son fragmentimiz. Geliyor gelmekte olan Raptor. Bunlar çöp. Flame Ring pazara. Garp'ı gidip kırdıracağız arkadaşlar. Garp'ı hemen kırdıralım. Garp'tan bakalım şansımıza ne çıkacak. Dediğim gibi unique itemleri çöpe atmayın. Yani değersiz bile olsa kırdırabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Narki'de high class ve unique itemler kırdırılıyor. Takılar da kırdırılıyor. Ezik takılar işte gold ring'tir falan filan. Bunlar da bir de tak şeylerde unique itemlerde üç tane veriyor. Şansınız yüksek yani. Ne verdi? Ee, bir tane kristal. Bir tane H E P A verdi. Bir de T S vermiş. Bugünlük de bu kadar bakalım.